Hocam merhaba.
Merhaba Muratçım.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam çok iyiyim. Biz bugün hocam herhalde 6. sınıf arkadaşlara sömestrde ne yapacakları ile ilgili fikirler vereceğiz.
Evet, 6. sınıflarımız sömestre giriyorlar. 15 günlük önlerinde güzel bir tatil var. Sadece ders çalışsınlar demeyeceğiz elbette. Evet, biz bir ders kanalıyız ama mutlaka tatil adı üzerinde burada sosyalleşmelerini, özellikle kültür sanat etkinliklerine yönelmelerini çok isteriz. Ne gibi? Mesela tiyatroya gidebilirler. Mutlaka aileleri zaten gidiyordur ama onlar da hatırlatabilirler. Mutlaka tiyatro ile ilgili etkinlikler katılalım şeklinde.
Özellikle hocam çocuk tiyatroları var.
Evet, kesinlikle.
Hani onları değerlendirebilirler.
Çok çok gerçekten keyifli olabilir. Onun dışında dizi izleyebilirler, film izleyebilirler. Tabii ki tatil, mutlaka bunları yapsınlar. Sosyalleşsinler, arkadaşlarıyla buluşsunlar. Gerçekten tatilin tadını çıkarsın isteriz bizler. Ama tabii ki ne yapmalıyız? Aynı zamanda dersi de elden bırakmamalıyız. Biz artık 6. sınıfız. 7 ve 8'de tamamen LGS hazırlığı adına ciddi bir tempo içerisine gireceğiz. O halde 6. sınıftan da bizim yatırım yapmamız lazım. Özellikle yeni nesil sorulara ne kadar erken alışırsak o kadar 7 ve 8'de rahat ediyoruz. O yüzden kendimize mutlaka disiplinli şekilde zamanlar ayıralım tatil boyunca. Dersi elden bırakmayalım. Çünkü soğursak eğer geri dönmesi daha zor olacaktır. Evet, eğlenelim, gülelim, keyfini çıkaralım ama mutlaka kendimize program yapıp sorularda çözelim tatil boyunca. Evet Muratçım, 6. sınıfın ikinci döneminde özellikle cebirsel ifadeler diye bir konudan bahsetmek istiyorum. İkinci dönemin başında bu konuyu görecekler. Bu 7. ve 8. sınıfta devamı olan bir konu ve burada temelleri doğru atmak çok önemli. Lütfen bu konuya dikkat etsinler. Onun hemen ardından veri analizine dair bir konu görecekler karşılarında. 8. sınıfında ilk döneminde böyle bir konuyu yeniden görecekler. Bu da çok önemli bir konu olacak onlar için. Ardından açılar ve alan ölçme diye bir başlık gelecek. Açılarda 7. sınıfta doğrular ve açılar diye bir konu görecekler. Sarmal bir eğitim söz konusu. O yüzden bu konuyu da öğrenmek 7. sınıf için çok önemli olacak bizler adına. Ardından alan ölçme gelecek. Çok önemli. Çember gelecek. Sıvıları ölçmeyi öğrenecekler gibi dönemi bu şekilde önemli konularla kapatacaklar. Gerçekten 6. sınıfın ikinci döneminin çok önemli olduğunu öğrencilerimize hatırlatmak istiyorum. O yüzden bu tatil döneminde birinci dönemi iyice bir tekrar edersek rahat bir şekilde kafamız rahat ikinci döneme hazır başlayabiliriz. Önemli konularla karşılaşacağımız için temelimizi iyi atmak çok önemli.
Çok güzel hocam. Arkadaşlarımız şimdiden kanalımıza abone olsunlar çünkü dediğiniz gibi ufak ufak onlar için LGS heyecanı başlayacak.
Kesinlikle.
Hocam umarım keyifli bir tatil süreci geçirirler. Güzel güzel derslerini çalışırlar. Bu videonun altında da hocam tatilde ne yaptıklarını, hangi etkinliklere gittiklerini, hangi tiyatro oyunlarını izlediklerini veyahut da hangi filmleri izlediklerini hocam yazabilirler. Belki bizler de izleriz, belki arkadaşları görüp onlar da izleyebilir.
Çok güzel olur.
Kesinlikle hocam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet, keyifli ve verimli bir tatil diliyorum. Hoşça kalın.